<laughs> Kızım. Ne oldu annem? O ne aşkım? O ne Papsi? Aa, o ne? O ne? <laughs> O ne? <laughs> Evet Papsi, evet 3 metre boyunca uçtu. Çubuk var. O çubuk ya. Şu çubuktan korkuyor. Hayır. O ne? Annem o ne? Papsi koru bizi. <laughs> Saldıracak bize, koru bizi.
Kimi ısırıyor?
Şu bak, şuradaki çubuk var ya, beyaz çubuk. Ondan korkuyor. Bak. Ondan korkuyor, gördün mü? Manyak Papsi. Hadi gel, git sen çarpma sallan Berkay. Videosunu çekiyorum, Petarkadas'a atacağız. <laughs> Ay boynum ağrıdı ya. Sabahtan beri bununla uğraşıyorum.
Ya çubuktan mı korkuyor?
Evet, çubuktan korkuyor. O ne annem?
<laughs>
O ne kızım? Nasıl geri atılıyor?
Kızı korkuyor.
O ne kızım? Bizi öldürecek o annem. Öldürecek bizi, koru bizi ondan. <laughs> Alamıyor bile. Berkay tamam. Evet, korktuğu şey bir çubuk, şuradaki şey yani, şurada. Nereye götürdü onu tam olarak ağzına aldı. <laughs> Yavru minik. Etrafını boşaltın. Sır. Bayan Papsi müdahale ediyor. O ne annem? Aa, o ne aşkım? O bizi öldürecek, o bizi. Koru bizi ondan, öldürecek bizi annem.
Tamam tamam tamam. Tamam. Tamam annem bitti tamam tamam. Tamam yeter havlama. Gel buraya. Buraya gel. Tamam.
Nasıl bir korkuyor?
Gel gel. Tamam aferin. Papsi. Papsi buraya bak. Papsi. Papsi. Burada. Papsi bak kızım. <laughs> Onda gri görünüşü siyah olarak görüyor onu. Aa o ne? O ne o? O ne kızım? Saldır ona Papsi. <laughs> Süper Papsi. <laughs> Bu kadar bitti mi şov? Bak burada. Burada bak. İşte. Ödümü kopardı. Bahçesi burası onun. Papsi kızım. Bak orada annem. Bak bize saldırmak üzere annem. Bize saldırmak üzere o. Papsi koklama. <laughs> Orada annem bak.
Ama neden korkuyor?
Bilmiyorum ki. Korkuyor işte. Bizi korumaya çalışıyor ondan. Tamam annem dur ilk önce ipini bir uzaltayım da ben senin. Buraya gel. Buraya gel kızım. Kızım sen buraya bir gel. Gel şöyle dur ben senin ipini bir uzaltayım. Gel. Gel buraya gel gel gel. Hayır hayır yanlış yöne gidiyorsun. Dur ben alayım da. Çekil. Çekil oradan. Çekil oradan. Tamam. Çubuğu aldı sonunda. Onunla oyun oynuyor ya. Yani korkuyor ama oyun oynuyor işte. Canlı bir şey sanıyor onu. Aldı ve yiyor. Dişleri kaşınıyor.
Ama neden ağlamıyor?
Bilmiyorum ki artık oyun oynamak istemiyor sanırım. Annem bizi öldürecek o annem. Öldürecek bizi hadi. <laughs>
Öldürüyor bizi, öldürüyor bu sizi. Öldürecek.
Hayır artık yiyor. <laughs> Demek ki artık yoruldu Papsicik.
O. <laughs> Çok şirin.
Evet yattı o çok rahat.
Çok şirin.
Şöyle de göstereyim evimizi merak edenler var. Şurada yapım aşamaları falan filan.
Abi.
Daha bir haber alınamadı Papsi'den. Papsi! Al kızım al annem al. Bak.
Geldim.
<laughs> Evet herhalde bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Patilemeyi unutmayın.